<laughs> Bu, oha maskesi düştü. Bitmedi. Bu benim size bir tane daha sürprizim var.
Kapıyı Baba.
Toplar var değil mi?
Ya sadece.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Maskenin ardında kim var acaba ya?
Bak sana.
Sen kimsin? Örümcek adam mısın sen? Aç bakayım bir yüzünü. Aman Altay varmış orada. Evet, bugün oyuncak açılışı yapacağız. Marketten iki tane.
Baba ya yine ocak ateş. Ay, bay bay çizim.
Ne?
Bay bay çiz yaptık ya hani.
Aha.
Ocak açıysa.
Evet, oyuncak.
Baba
Evet, ne var poşette?
o poşetin içinde ne var?
Bilmiyorum, bakarız sonra. Şu an konumuzla ilgileneceğiz. Evet çocuklar, bugün size ne aldım? <laughs> Bu, oha maskesi düştü. Bu senin için. Bu da Altay için. Açın bakalım içinden ne çıkacakmış. Hadi bakalım.
Şimdi açamıyorum. <laughs> Ben açamıyorum.
Ben sizin için oraları birazcık kestim. Açıklar var orada. Oradan orayı çekip açabilirsiniz.
Ben buradan açacağım.
Evet. Aferin size. Çöplerinizi aynı yere koyun. Çöplerinizi ortaya koyun.
Bir nerede?
Ne var içinde? Göster bakayım, kameraya doğru göster. Aha, motosiklet çıkmış.
Altaya.
Evet, o erkek için. Aha. Bu kadar mı? Başka bir şey yok mu? O ne? Kurt mu? Bakayım, getir.
Başka ne çıktı?
Evet, böyle bir şey çıkmış.
Bana. Abi sen baksana içine böyle bak.
Al bakalım.
Bu neymiş?
Başka ne çıktı içinden?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey çıkmadı mı? Boş muydu yani?
Bende 3 tane yok. Baktım.
Ya, zaten 3 tane. Mihrimah, sen Altay'ın bir tane şekerini almışsın.
Ne? Ha tamam.
Ha, 3 tane, 3 tane. Ha. Evet, ver onu Altay'a. Şimdi aha, kelebek. Kelebeği sen Mihrimah'a ver. Mihrimah, sen de kurdu Altay'a ver. Yani
O böyle şu bayanayı buraya. Evet. Abi böyle bak, böyle bak. Şöyle yapacağız. Böyle ayıracağız. Kitap yerimize yapıştıracağız. Baba hadi böyle, hadi böyle çıkmış. Ben de böyle çıkmış. <laughs>
Altay'a kız için, sana da erkek için çıkmış değil mi? Halbuki sana kız için almıştık. Altay'a erkek için mavi almıştık ama böyle çıkmış.
Çok güzel.
Değişik yapmışlar. Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Çöplerimizi topluyoruz bir yere. Getirin bakayım çöplerimizi. Evet. Aferin size.
Belki baba açık değil.
Ben açayım. Açtım.
Ve kutunun içine koyun, tamam mı?
Tamam.
Poşetlerinizi. Bu çöp değil, tamam mı?
Oh, baba piyano gitti.
Para gitti değil mi?
Ama kart değil mi?
Bunu buraya takacağız.
Bu ya.
Altay nerede senin kağıdın? O değil. O diğer kağıt nerede? Bundan. Ha, buradaymış.
Baba yapışkan değil mi?
Bak bu böyle Altay.
Bu yapışkan.
Böylece masanın üstüne koyuyorsun.
Baba onda neyse de babası böyle yapıyor.
Bak burada da kelebek çıkmış.
Evet.
Hadi bakayım şu paraları bir açın bakayım. İçinden ne çıkıyor paraların ya? Bir tane açabilirsiniz. Bir tane izin verdim.
Ben bunu açacağım.
Tamam, sen de aç bir tane Mihrimah.
Ben ortadakini açacağım.
Aç bakalım. Ne çıktı içinden? Bakayım bu ne?
Kıyık.
Ama kırık para çıktı. Kırık 1 TL.
Bakayım.
Bak kırılmış. Bir şey olmaz. Zaten çikolata bu değil mi?
Bunu seçseydim.
Paranın içinden çikolata mı çıktı ya? Altay sende de mi çikolata çıktı acaba? Bakalım ne çıkmış Altay'dan. Tadı nasıl, güzel mi?
Bak.
Bakayım.
Kırık değil benimki değil mi?
Oo. Evet. Kırık olsa da önemli değil. Bak bu da 2 liraymış. 2 TL.
Kimin bu?
Bu Mihrimah'ın. Aferin. Çöpünüzü buraya atın. Altay çöpünü getir babacığım orada. Buraya koydum. O kağıtlar da çöp mü? Yok o değilmiş o. O da değilmiş, tamam.
<laughs>
Bu nasıl gülüş kız öyle? <laughs> Çöplerinizi bana verin. Evet şimdi fazla çikolata yemek iyi değil, değil mi? Fazla çikolata yemek iyi değil. O zaman bana çikolatalarınızı verin. Altay sen de ver bana çikolatalarını. Ben size sonra vereyim, tamam mı? Ver bakalım. Teşekkür ederim.
Bak bu yapışkan ya.
Bak kutunun içine koyuyorum. Tamam mı? Sonra istersiniz benden.
Bu yapışkan.
Evet, yapışkan onlar.
Bak. Anne ben bunu sandım.
Tamam. Altay.
Bak bu.
Heh, kız için olanı Mihrimah alsın. Erkek için olanı Altay alsın.
Bak bu pedal.
Bak bu da senin kız için, tamam mı? Bu da erkek için motosiklet.
Ne yapalım şimdi kız?
<laughs> Şimdi kırık değil mi? Afiyet olsun. Evet. Bitti mi? Bitmedi. Benim size bir tane daha sürprizim var.
Top yer. Bak.
Toplar var değil mi?
Ya sadece.
Oha.
<laughs>
Oha. Görüyorsun zaten değil mi? Görüyorsun zaten değil mi?
İyi sen.
Evet. Seninki hangi renkti?
Ne?
Hangi renk top senindi?
Kırmızı. Ay kırmızı.
Al bakalım. Seninki hangi renkti Altay?
Beyaz.
Al bakalım.
<laughs> Açamıyorum ben.
Hadi açın bakalım mı? Yok, orada ben kestim. Açabilirsiniz. Kesik yeri var orada.
Evet şu.
Orası değil Altay. Bak Mihrimah nasıl açtı. Ben kesecek kestim. Yer bıraktım oraya. Çöpleri ne yapıyorsunuz?
Bu çöp değil ama bu oynayın.
Evet, onu oynarsınız ama çöpleri ne yap? Oha. <laughs> Oha, neler çıktı.
Yine o top da çıktı. Hey!
Top da çıkmış.
Ay. Bu ne ya?
Bir sürü şeyler.
Ay yapalım bir şey mi ya?
Gel bakayım Altay.
Aa baba. Sığmadı. Ben oyuncağını açacağım.
Bak Altay burada bak. Altay bak burada bak. Burada açmış yine.
Baba iki tane yapıp çıktı.
Evet.
Bu da baba.
Şimdi şeker yediğiniz için bir daha şeker yok, tamam mı?
Baba bak bu iki tane. Ama bu erkek işi değil.
Ama evet. Çöpleri çöp kutusuna atın bakalım bir. Çöpleri çöp kutusuna atın.
Ben şimdi şahin buraya dolduracağım.
Aferin size. Aferin size. Mihrimah Sultan sen de at.
Bunu daha açmadım.
Bak orada senin poşetin var bak.
Oh!
Oha!
Nerede? Hayır o sığmadı.
Sığmadı mı? Dur ben sokayım.
Baba abi oyuncağı ben de kırmızı. Benim yapım bu da. <laughs> Ay.
Yok, şimdi şeker yemek yok. Aa, top da çıkmış Altay sana, gördün mü?
Aa, abi bak ben siyahım nerede? Ben siyah top nerede?
Aferin size. Bunu açabiliriz, evet.
Şimdi bunu
Bak böyle bir şey çıkmış.
ben parça mıyım?
Bu ne acaba ya?
Baba parça ayakta çıktı.
Ha, bu şey parmak şeyi, futbolu.
Evet.
Dur açayım babacığım, bekle.
<laughs> Bunu yap.
Evet, bitti. Bu çöp. Bakın burada böyle şeyler var. Al bakayım şu ayakkabıları sen. Evet. Bu neymiş acaba?
Baba.
Bunlar da kale mi?
Baba.
Heh. Aha bak bakayım. Ha, ne güzel.
Burada ayakkabı gibi göründü.
Şunları böyle bir sökelim bakalım.
Baba.
Bunlar neymiş?
Baba şimdi bunu yiyebilir miyiz?
Hayır, şimdi şeker yiyemezsiniz. Önce bir top oynayalım, ondan sonra, tamam mı? Sonra bakarız.
Benim patim burada.
Evet.
Ben oynuyorum şimdi.
Ha, bunlar kale direği herhalde böylece.
Bu nasıl yapacağız böyle?
Ben de çözmeye çalışıyorum. Ha bak bunlar da böyle ayakları.
Baba buran bu baba kıyık mıydı böyle? Böyle kıyı böyle yatıyoruz mu?
Evet bak kale oldu. Aha. Bak kale oldu böylece.
Ay benim şeyim de yap.
Kutu.
Ah.
Bak kale oldu böylece.
Yaptım.
Bir gol yap bakayım Altay topla. Top burada, bir gol yap bakayım. Aha kaleyi de yıktı ya.
Baba kayımda olmadı mı? Yaptım.
Dur yapacağım.
Hayır, ayaklar yap.
Geliyorum, bekleyin. Siz oynayın orada.
Tamam. Bir tane mi? Ne? Bir tane mi? İki tane mi yoksa? Ben... Ama nasıl? Ya anne benim topumu atacaksın.
Şunları da yapalım. Böyle parçalara ayırıyoruz.
Yaptım. Uy, olmadı.
Yaptın mı oğlum?
Ben yapamadım. Uy, gol.
<laughs>
Hayır, yapamadım. Ne yap? Ne yapıyorsun? İyi misin? Kafası yok. Baba yamanın değil mi?
Yok, bu senin.
Baba kimin kafası?
Senin iki tane, Mihrimah'ın iki tane.
Kendi nerede? Sakınıyormuş. Baba. Kafası yok. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben kendi kafasını ne yapayım, ben kendi kafasını. Oynayayım mı yiyeyim mi? Aa, çok güzelmiş. Bu benim topum.
Bak bir tane daha kalemiz hazır.
Benim.
Evet, şu an iki tane kalemiz oldu. Şimdi sıra Mihrimah Sultan'ın kalesini yapacağız.
Baba topumu.
Topun burada mı kaldı? Al bakalım sana top.
Senin yanında kaldı. Aa, tamam. Gol!
Şunları yapayım.
Gol!
Beraber top oynayalım, tamam mı?
Gol! Ne?
Bunları yapalım, beraber top oynayalım, tamam mı?
Ben oynamayacağım. Baba bu da benim
Ne Mihrimah? Tamam.
Benim parmağım çok acıyor.
Parmağım mı çok acıyor? Kapıya sıkıştı değil mi parmağın? Arabanın kapısına sıkıştı parmakları.
Ay yesemiyor babam ya veriyor.
Bir maç yapalım, ondan sonra yersiniz, tamam mı?
Oynamıyorum. Maç ne demek?
Top oynayacağız yani.
Baba parkta oynuyor ya. Ah, bu senin.
Evet, bir tane daha kalemiz hazır. Başka var mı kale?
O benimdi.
Bir tane daha var, olacak bir kale.
Mavi o, mavi. O benim ya.
Tamam, sarıyı ver. Sarıyı ver Altay bana.
O Altay'ın sayısı.
Tamam, fark etmez. Sarıyı ver Altay bana.
Bu mu?
Aha, ver onu babacığım. Bunu da yapalım.
Aynısı.
Evet.
Sende mavi var mı? Bak var. Bak burada da mavi var. Benim. Nerede benim topum ya?
Kırmızı top nerede? Beyaz top muydu? Kırmızı mıydı?
Bir kırmızı. Burada bak, burada burada. Sen anlama şimdi. Ben bundan mı atayım, bundan mı atayım?
Dur bekle. Şimdi şey yapacağız sizle.
Ya kafam karışıyor ya.
Sizle maç yapacağız şimdi. Tamam bak.
Ya bu bundan mı atayım, bundan mı atayım?
Dur ben söyleyeceğim sana.
Maviden.
Bekle, ben sana söyleyeceğim babacığım.
Arkadaşlar söyleyeyim.
Evet. Şimdi bak. Normal maçta iki tane kale olur, tamam mı? Bir tane mavi kale olsun, bir tane de sarı kale olsun. Tamam mı? Biraz şöyle geri çekil kızım.
Hey, benim yanımda ol.
Tamam, senin yanında olsun. Şurada olsun. Sen buraya geç. Oraya geç sen.
Benim topum
Bekleyin. Şimdi bak.
Hiç yok.
Bu top burada duracak. Kırmızı top nerede? Kırmızı topu ver. Kırmızı top, siyah top gözükmüyor burada. Evet. Evet şimdi o topa böyle parmağınızla böyle böyle vura vura, tamam mı? Gol atacaksınız. Sen Altay, sen bu tarafa atacaksın. Mihrimah da bu tarafa atacak.
Hayır ben bu yer.
Yok, sen o tarafa at. İyi hadi atın bakalım hadi. Atamadı. Sıra Altay'da. Bir tane. Attı.
Ya buradan atacaktı ya.
Oley. Fark etmez. Sıra Altay'da. Altay at.
Ben toptan atmam.
Altay sen de. Oo, ta nereye attı ya? Al bakayım Mihrimah, sıra sende. Gol! Mihrimah gol attı. Altay sıra sende. Altay'da sıra. Altay at. Gol! Bak şimdi ben de kaleci olacağım. Bana bir tane parmak verin. Bir tane ayakkabı verin bana. Tamam.
Ne kaleci?
Ben kaleci olacağım. Bir tane sen ver Altay bana. Sarı mı vereceğim? Teşekkür ederim. Bak ben de kaleci oldum be. Hadi ben kaleciyim, hadi bakayım. Atabilecek misin gol bana? Hadi. At bana bakayım hadi.
Ya baba benim iki tane yok.
Tuttum. Tamam, bir tane yeter sana zaten. Sen vuracaksın ya, bir tane yeter. Hop tuttum, atamadı.
Bu elim ayağım.
Bu el ayak. Şöyle mi daha iyi olur ya? Böyle biraz sanki. Evet, böyle daha iyi oldu gibi.
Benim hiç kardeşim yok. Baba, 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 baba bunu bitince açacağız değil mi? İlle papyayımızı değil mi?
Şunu buradan mı vursam? Ne?
Bunu bitince
Gol attı. Üstünden geçti. Hadi bakayım. Evet Altay.
Oy.
Aha, kale yıkıldı.
Kız.
Hadi bakayım gol atın bakayım bana. Atabilecek misiniz? Hadi.
Tamam.
Atın bakayım. Hop. Aha.
Ben siyah topu yapacağım.
Kaleyi yıktı ya.
Siyah topu yapacağım.
Tamam yap. Siyah topla yapsın. Hadi Altay bana gol at hadi.
Çok hoşuma.
Oy. Ta nereye?
Ben de kayayım bununla ben.
Al sana.
Oy.
Parmak top oynuyoruz.
Parmak top.
Parmak top.
Parmak top. Parmak top.
Top.
Top parmak top.
Top. Oy.
Ya benim.
Tuttum. Hop tuttum. Ay az daha gol oluyordu ya.
Baba. Baba, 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 siyah zeytinli. Baba ben.
Zeytin gibi değil mi? Ama ağzına koyma. Ağzına koyma, tamam mı? Benim parmaklarım için bayağı bir ince. Çok canımı yaktı ya. Hadi bakayım. Altay. Gol at bana Altay.
Tamam.
Vah, tuttum. Şimdi ben açacağım sana gol. Gol.
Tuttum.
Vur buraya. Gel buraya vur. Vur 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 vur.
Nereden ses çıktı?
Oha.
Nereden ses çıktı?
Altay'dan Altay.
Zız yaptı ya.
Altay. Aa sana. Oha, kaleyi yıktım ya.
Zız yaptı ya. Sen yaptı ya.
Nasıl vurdum değil mi Altay abi? Aha.
Evet.
Sana
Kafası yırtıldı.
adamın ayağını koparttın ya. Aha, kaleyi de yıktım ya. Ne yapıyorsun kız? Hadi bakayım kim maç yapacak benimle?
Size baba.
Aa, çıktı mı?
Size ben baba.
Hı. Ne diyorsun ben anlamıyorum.
Arkadaşlar
Ne diyorsun ama ben duymuyorum.
senin arkadaşlar kitabımı göstereyim mi ya diyor.
Göster. Arkadaşlar Mihrimah size kitabını gösterecekmiş. Ha, demiyorum ben. Siz yanlış anladınız.
Sürpriz.
Sürpriz olacakmış. Bunlar ne acaba?
Bu ne? Kırmadım baba.
İki tane çıkmış ama ne olduğu belli değil. Acaba ne?
Bu da. Sürpriz. Baba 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 1, 2, 3.
Otur, otur, görmüyorlar.
Çok var.
Otur. Önce şöyle bir göster. Önce şurayı şöyle bir göster böylece.
Sen de göster.
Bakın burada neler var. Gel Mihrimah, şimdi buradan göster arkadaşlarına.
Ne yapacağım? Oy.
Aç bakayım o sayfayı, ne varmış orada? Oo, ne kadar da güzel süslemişsin defterini öyle sen.
Böyle çıkmıyor bu.
Oo, yıldızlar falan da var.
Baba bu çıkmıyor.
Tamam, çıkartırız babacığım.
Peki.
Oo, her tarafta yıldızlar var. Çok güzel. Aman orada da mı var? Onlar ne?
Oynayayım mı?
Evet.
Bunu ya suyan. Bunu ya çiçek canım.
Slime, çiçek. Evet.
Bir zaten bilmiyorum ya bakın.
<laughs> Tamam. Başka göster. Başka var mı? Oo.
Bunları, bu neyin adı? Oya.
Olaf mı? Ha şey mi? Kardan adam Olaf mı?
Evet.
Ha, burnunda ne var kardan adam Olaf'ın?
Havuç.
<laughs> Aman, düğmeleri neyden? Taştan.
Yok bunlardan.
Nardan mı? Nardan değildir.
Hayır, hayır.
Neydendi?
Zeytinden.
Aferin sana.
Burada Elsa, burada neydi?
O kim? Elsa ve ben bilmiyorum.
Anna.
Anna, evet.
Anna Elsa burada. Bu da Elsa. Bu da Elsa'nın adı Ayak şöyle.
Ben şöyle gösterelim.
Ya baba.
Bakın burada Elsa'nın atı, Elsa, Elsa,
Elsa, Elsa.
oh, Anna ve Elsa. Sonra burada Olaf var, iki tane kardan adam Olaf.
Baba. Baba.
Sonra burada bir kertenkele gibi bir şey var. Burada da Anna ile Elsa var.
Kedi zaten kedi. Kedi.
Kertenkele mi?
Kedi.
Başka var mı? Başka gösterecek misin bize?
Baba. Bak baba.
Bitti mi?
Evet. Baba siyah top. Ama bu ne yapıştı şimdi? Ne yapıştın ya bunu? Siyah top nerede?
Siyah top nerede?
O da.
Aman. Al bakalım. Gol! İki tane gol attım ben.
Aynısı.
Evet. Yapışkanlarından mı yapıştıracaksın oraya?
Yırtılmıyor.
Yırtıldı mı?
Yok, yırtılmamış.
İyi, hadi bakalım bir hoşça kalın arkadaşlar deyin.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın mı?
Hoşçakalın. Baba, videoyu biraz daha koyamayayım ya.
<laughs>
Hoşçakalın arkadaşlar.
Evet, hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın herkese.
<laughs> Hoşça kalın.